Evet arkadaşlar, herkese selamlar. Yeni bir Devil May Cry videosuyla karşınızdayım. Bugün 6. bölümü çekeceğiz arkadaşlar. Bildiğiniz üzere en son nereye geçmiştik? Dur.
Devil May Cry.
En son şeyin olduğu bölgeye geldiydim galiba, yanlış hatırlamıyorsam.
And that's the situation so far.
Ha doğru, bunlar konuşacaktı. Nero gelecekti.
You knew it all along!
Pardon, Dante.
How dare you raise your voice in the presence of His Holiness?
Tamam, hatırladım şimdi.
That arrogant kid possesses demonic power!
Absurd!
Absurd?
Absurd.
Don't play me a fool! Is he not your subordinate? He resurrected Yamato!
Arkadaşlar biz...
It's your fault! It's your responsibility! It's.
Credo,
Yes, Your Holiness.
can you apprehend this boy?
If that is your wish. Though who will then track Dante?
I will find Dante.
<coughs>
You can guarantee his capture, then?
Absolutely. It's good to see Your Holiness has recovered.
Evet, buradaki karakterimiz biraz hırçın ve deli
Is she reliable?
She once brought us the sword Sparta and hastened the completion of our savior.
ve oradaki ilk başta hatta oyunun bölümlerine denk gelmişti. Buzlu bölgeye girerken buraya.
But she remains almost a stranger to us all.
O aslında Trisha'ydı galiba. Bak şimdi burada kıyafet değiştirecek.
Which will only concern us should a situation arise. As for her identity, I have already investigated. Now, Credo, find us Nero and Yamato and bring them back to me.
As you wish, Your Holiness.
That menace Nero appears to be quite close to Credo's sister, Kyrie. More than once, he called out her name.
Aynen buraya kadar gelmiştik.
Çok ihtiyacım yok bunlara ama sırf zevk olsun diye kesiyorum. Hemen şunu alıp başlayalım. Burada bir animasyon girecek. Her yeni yaratığın olduğu yerde bir animasyon sahnesi geliyor. Bunlar da bunu zor oynarsınız bu arada, cidden çok zorlar. Şurada bir şey gördüm. Tam kırmızı bir şey var. Ya bir dakika, burayı kırdıktan sonra geliyor. Pardon, şu an değil, dur. Tamam kardeşim. Tamam dur. Tamam oğlum sal işte ya. Buradan sonra tekrar geleceğiz. Burayı hemen geçmeniz lazım, yoksa direkt düşüyor. Bir de bu maviler direkt patlamadan geçmeyin, aşağı düşüyor. Bu kadar lanet bir şey, haberiniz olsun. Evet, burada bir şey daha geldi. İğrendiğim bir yer.
Burası. Karşıya geçeceğiz ama burada nasıl geçeceğiz biliyor musun? Lan oğlum. Bak aynen buradan bak. Nasıl değil mi? Şu altlar mavi yanmaya başladığında dikkat edin. Şurada durmanız lazım. Orası patlayacak demektir bak. Şuradan başlayayım. Şurada bir şey var. Şurada bak bir tane şey var, gördünüz mü? Parşömen. Girip girmemesi size kalmış. Ben bunu size göstermek için girdim sadece. Ben girmeyeceğim. Yani sevmiyorum çünkü. O ekstra görevleri yapmayı. Sadece burada amacım size full gameplay'i göstermek. Ancient Balance. Ancient Balance. Burada 2-3 tane yaratık geldi. Çok değişik. Bunların hiçbirini kesmeden kesinlikle buradan atmıyor bu arada. Aa, burada gelmedi onlar. Şimdi mi geldi geliyor? Pardon bir dakika arkadaşlar.
Büyük ihtimal zorluk seviyesinden dolayı gelmedi. Tamam, zorluk seviyesiyle alakalı. Burada zorluk seviyeniz eğer ki oyunun ilk başlangıcında söylediğim gibi Hunter, Devil Hunter ya da Legendary diye geçiyorsa ona göre yaratıklar geliyor, bilginiz olsun. Geçecek oğlum burası, tamam. Burayı yarıp geçecek, sonrasında şunu bir daha çarpın. Nereye gitti o? Ulan kör artık kapalı orada değil mi? Ha bu arada bunun tepesini zıplayabiliyorum. Aa! Boss fight'ına gideceğiz. Oo, geliyor erkek. Bak şimdi. Burada eliniz joystick'te olsun. Ya klavye mouse oynuyorsanız klavye mouse oynayın. Çünkü burası kaçmanız gereken bir sahne. Koşarak. Run speed. Abi Devil May Cry filmini izleyin. Daha doğrusu film değil, dizisini izleyin. Dizisinde bu karakterlerin çoğunu anlatıyor. Bunu kesebiliyor musun?
Evet, gel bakalım. Evet, buradan boss'a run. <coughs> Aha şey gelmiş. Purple Orb gelmiş. Almaya gerek var mı? Gold Orb'u. Gold Orb bir tane daha bulacağız biz bu arada ya. Yani Devil Stars. 3 tane var. Bir tane daha alayım. 4. Holy Water damage ile ilgili bir şeydi ama ne olduğunu hatırlamıyorum. Maksimum vitality. Ha, maksimum şeyi Blue Orb'u kullandığın zaman alttaki şey barını komple fullüyor. Skill şeyi diyor. Dur bakayım. Yamato. Çok lazım ya. Gerçekten. Neyse dur bakayım. Autos. Bu lazım. Yok hani kullanmayacağım bir şey falan varsa iptal edip onun yerine başka bir şey geliştirebilirim. Evet, buradan boss'a gidiyor. Bundan sonraki bölümleri hep boss'a gidene kadar çekeceğim. Yani full çekeceğim. Yani bölüm bölümde mesela atıyorum 16. bölüm misyon bitti. Görev orada kesmeyeceğim. O bölümü komple boss'a gidene kadar devam edeceğim. Boss'u keseceğim. Onun böyle olacak.
Try some seeds on for size.
Children! You bastard!
Sorry, but having you around is more than enough.
Your insignificant insults have no effect on me, though I will tear your body to shreds! Run from me!
Yamato Reis çıkaralım.
Don't even think about it.
Oh, how shameful to be beaten by a human!
Hey, don't step up if you're not gonna put up a decent fight. <sighs> Didn't your mom ever tell you not to litter?
<coughs> Evet arkadaşlar, bu bölüm burada hemen kapatıyorum. Ve bir sonraki bölümde yine görüşmek üzere. Hepiniz kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Lütfen ama lütfen videoya bir like atıp bir de abone olmayı unutmayın diyorum. Bu tür oyunların serisinin devamını gelsin istiyorsanız.